Kocaeli'nin 14 tane milletvekili var. Siz hangilerini tanıyorsunuz? İsimlerini sayabilir misiniz?
Yıldızlı. Doktorun adı ismi Manko. Manko muydu? Kanko. Evet. Kanko'yu tanıyorum. Bu kadar mı?
İhtiyaç duyduğunuz
Rahmetli, bir de rahmetli oldu. Mecliste rahmetli oldu. Şu anda hatırlayamadım. Evet, doğrudur.
Kocaeli'nin 14 tane milletvekili var. Siz hangilerini tanıyorsunuz? İsimlerini sayabilir misiniz?
Hiçbirini tanımıyorum. Yok, tanımıyorum hiç.
İhtiyaç duyduğunuzda ulaşamıyorsunuz.
İhtiyaç yok. Yani ihtiyacım olmaz zaten. Zaten ihtiyacım olmaz. Ama tanımıyorum kimseyi.
Vallahi halkın içine girmiyorlar ki nereden bileyim?
İhtiyaç duyduğunuzda ulaşabiliyor musunuz?
Kesinlikle. Görmüyoruz ki ulaşalım. Ben hiçbirini görmedim. Yemin etsem başım ağrımaz. İsterseniz yemin edeyim. Yok. Piyasada yoklar.
En yakınımızda zaten Cemil Yaman var. Nail Bey var, Nail Çiler. Kim vardı? O eski üniversite rektörü var. Saadettin neydi o var. Başka kim vardı? Radiye neyse o vardı. Başka kim var? Valla başka tanımıyorum ben. Cemil Yaman bir arada bir Dilovası'nda yaşıyorum ben. Arada geliyor Dilovası'na. Bizim orada bir hastane var, oraya geliyor. O da 3 yılda bir geliyor arada. Bir de seçim yaklaşırsa geliyor. Başka da yok.
Hiçbirini tanımıyorum.
İhtiyaç duyduğunuzda ulaşamıyorsunuz yani.
Evet.
Sayamam yani, emin ol ki. Şimdi bana hiç sormam lazım. Hiç ihtiyaç duymuyorum. Yani var mı yok mu ihtiyaç duymuyorum. Ne kadar var? Kaç tane? Sen dedin 14 tane. Doğru mu?
Evet, 14.
14 tane onu biliyorum. Öğrendim. Yoksa doğma büyüme de İzmitliyim. Ama
Sokakta göremiyorsunuz.
yani biz tanıdığımız, bildiğimiz belediye başkanları, milletvekilleri pek işimiz düşmüyor.
Tanıdığım pek de yoksa. <laughs> Yok, işte öyle bir ulaşma bir çabam da olmadı yani şimdilik. Gördüğüm yok.